Ezine deyince aklımıza ne gelir? Tabii ki peynir gelir. Ezine peyniri varsa helvası olmaz mı? Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
İsminizi öğrenebilir miyiz? Hoş bulduk. Teşekkürler.
Fatih Gün.
Fatih abicim, burada ne yapıyorsun? Bize ne yaptığını anlat.
Burada, burada meşhur ezine peynirinden peynir helvası yapıyoruz.
Nasıl yapılıyor abi bu?
Taze sağılmış koyun sütünü teleme yapıyoruz, peynir yapıyoruz, peynir mayalıyoruz. Suyunu alıyoruz, yumurta sarısı ilave ediyoruz, pişirmeye başlıyoruz. Ardından irmik ilave ediyoruz. İrmikle beraber tekrar pişiriyoruz.
Aa, bir dakika, sen şimdi gerçekten tarifini veriyor musun?
Tarifi, evet, birebir tarif tabii. Sadece miktarları yazdım.
Vallahi yemin ederim Fatih abi, ben nerelere gittim? Hiç kimse bana tarif vermedi ya.
Bu, bu bizim bölgemizde bilinen, bilinen bir lezzettir.
Seni tebrik ediyorum. Bravo. Bravo, bravo. Herkes bilsin yapsın değil mi abi?
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Peki.
Yöresel lezzetlerimizden zaten.
Ama bu biraz da el marifeti de önemli.
O, o işte, o ustalıkta babam devreye giriyor.
Ha. Bir de bu ezine peyniri olmadan olmuyor mu bu?
Aslında olur ama yarım kalır. Böyle bir şey ortaya çıkmaz, mümkün değil.
Ya. Şimdi ben bu peynir helvasını kaşardan yapamıyorum.
Hı. Maalesef.
Labne, tombik peynir, örgü peynir.
Olmaz. Mümkün değil. Kesinlikle olmaz.
Hiçbiri olmuyor.
Hiçbiri olmuyor.
Allah Allah.
Bu ezine beyaz peynirinin en kaliteli peynirle de yapsanız <laughs> bizim için en kalitelisi bu buranın peyniri.
Kars'tan kaşar getirsek de mi olmuyor? Yani tabii ki bir Ezineli olarak bunu söylemiş olman normal.
Hı hı, tabii ki. Hı hı.
Hmm.
Aslında bu bölgenin mikroflorasından kaynaklı otları farklı. Endemik otlarımız fazla. Ondan dolayı son ürünlere hem bizim peynir helvamıza hem ezine peynirine asıl lezzet oradan geliyor. Kaz Dağları'ndan gelen suyun beslediği ova, bu ovada yetişen otlar ve onları yiyen koyunların sütü, bu çok lezzetli ürünler ortaya.
Hepsi silsile, nasıl bir kısır döngü var değil mi?
Tabii ki.
Abi peki bu peynir helvasını kim bulmuş?
Bu bölgede yaklaşık iki yüz yıldır yapılan bir ürün.
Efendim?
Tabii ki.
Aa, iki yüz yıl. Abo, ee?
Yani geçmişini ben çok iyi detaylı araştırmaya çalıştım. Aslında kozmopolitiktir bölgemiz ama manavlar, hani yerli halkı yapar bilir. Yani bu bölgede kırkım günü, hani koyunlar kırkılır ya bahar geldiği zaman.
Tıraş oluyorlar.
Ha, o gün gelen süt ziyan olmasın deyip tatlı yaparlarmış. Hem kırkanlara enerji versin diye hem de süt ziyan olmasın diye. Yapılışı yöresel olarak genelde böyle. İlk başlangıcı.
Hmm. Bak.
Baba on iki yaşından beri bu işe başlamış çırak olarak ama babanın ustası burada e, rahmetli Arnavut Rüştü diye bilinen bir usta.
Tamam. Baba kimden öğrenmiş?
O da bir usta. O da kayınpederinden öğrenmiş.
Onun, o kimden öğrenmiş?
Ya o daha ge- geçmiş, o kadar detayına inemedik hala.
<laughs>
<laughs>
Her şey iyi güzel hoş da.
Hı hı, hı.
Sen niye helvacısın?
Aile işim bu benim. Benim kutsal değerim.
Yani sana miras mı bırakıldı bu iş?
Hala babamla beraber yapıyoruz. Ben miras bırakmayı düşünüyorum.
Hep diyorlar ya, ustalar hep böyle çıraklarına her şeyi öğretmez diyorlar ya. Baban sana gerçekten her şeyi öğretti mi?
Bilmiyorum, kendi başıma da yapabiliyorum. Böyle sonuçta ortaya çıkıyor. Öğretti. Ama tabii duası olmadan olmaz denir.
Ne duası?
Ustanın bir duası vardır çırağına işi öğretirken.
Duası, ince püf noktası dediğiniz kısmı. Biz de onu öğrendik dediğim gibi çok şükür. Yıllardır bu işin içerisindeyiz.
Aa, demek ki bu tatlının kaderi bu, dua olmadan olmuyor.
Hı. Duası. Dua olmadan hiçbir iş olmaz zaten. Her, her işin duasında var.
Tabii ki her işinin dua, yani kurban olayım Allah'a, duasız olmaz.
Şükretmeden olmaz tabii.
Tabii ki de.
Direkt babam olduğu için sürekli yanında yetiştiğimden dolayı böyle oldu.
Evde yengeye götürdün diyelim.
Aha, aha.
Bu babanınki, bu seninki.
Hı hı.
Ayırt eder mi seninkini?
Edemez.
Niye demez?
Söylemezsek artık aynısı çıkıyor çünkü. Yıllardır böyle.
Göz kararı mı her şey?
Hı hı, tabii ki. Bizde milimetrik ölçü değil. Sütün durumu da değişir. Mesela Mart'tan sonra gelen koyun sütü taze ot yediği için süt daha farklılaşır.
Ona göre şeker koyulur.
Aroması değişir, sütün peynir durma oranı değişir, hazırlama süresi, mayalama süresi değişir, pişme süresi de değişir. Mevsimsel olarak değişebilir biraz, ya, e, lezzet farklılıkları oluşabilir. Çünkü her gün yapılan bir üründür.
Fatih abi peki bu niye e, sarı, bu niye kırmızı?
E, bu kazandan ilk çıkmış hali, yemeğe hazır. Yaklaşık üç buçuk dört saat pişirilerek bu hale gelmiş hali. Bu tatlı e, aynı tatlının fırına girip çıkmış hali. Bu da e, içine ceviz ilave ettikten sonra fırınladığımız tatlı.
Ha.
Aralarındaki farkı şöyle söyleyeyim.
Bu?
O, evde sütlaç yaptınız, öyle tüketirsiniz. Fırınlarsanız ne olur?
Ha.
Biraz daha karamelize olur, biraz daha hafifler, biraz daha çıtırlaşır.
Fatih abiden meşhur peynir helvasının tarifi geliyor canlarım. Buyurunuz.
Tuzsuz taze peynir. Taze mayaladığınız, tabii ezine de koyun sütündendir bu. Koyun sütünden.
Ezine peynirini bulamayanlar ne yapacak?
Ezine'den alacak, bulur. Bütün Türkiye'ye ürün gidiyor.
Neyse, bulamazsa evinde hangi peynir işini görür?
Tatlı yapmak için mi?
Evet.
Kendi aldığı sütü de mayalayabilir.
Yoğurt olur o zaman.
Hayır, peynir olur, teleme olur. O ilk yumuşak halinden yapıyoruz biz bu tatlıyı.
Ha. Vallahi ben gibiler bilmez de o iyi ev hanımları bilirse yapar.
Hani sert peynirden değil. Teleme dediğimiz şey tuzsuz taze peynir.
Lafın kısası ezine peyniri alın canlarım. Sonra.
Ha, şu detay vereyim. O marketten aldığınız hazırlanmış altı ay soğuk havada beklemiş salamura ezine peyniri değil bunun içindeki. Aynı şey değil.
Oho.
Aslı özü. Yani biz bunu alıyoruz, teleme haline getiriyoruz ve işlemeye başlıyoruz.
Teleme ne demek?
O sütün peynir mayasıyla buluştuğu andan sonra olan pıhtı.
Ha, böyle şey gibi, çökelek gibi oluyor.
Daha yumuşak. Yoğurt gibi olur aslında.
Evet, evet, evet.
Onu tülbentte bekletirsiniz, suyunu süzersiniz, tuzlarsınız, evinizde peyniriniz olur.
Tamam.
Bu tuzlanmamış hali o peynirin.
Tamam.
Açık ve net. Ondan sonra yumurta sarısı ilave ediyoruz bunun içine. İyice karıştırıyoruz.
Kaç tane yumurta?
Ya kiloya göre yaklaşık bir yumurtanın sarısı denk gelir. O da aslında biraz renk versin, biraz aroma katsın, biraz da ürünü toplasın diyedir.
Bir kiloya bir yumurta sarısı.
Yaklaşık.
Tamam.
Bir kilo telemeden bahsediyorum. Hani suyu süzüldükten sonra kalan peynirden bahsediyorum. Yumurta sarısını ilave ettik. Tencereye aldık. Yapışmaz derin bir tencere işimizi görür. Güzelce karıştırıyoruz önce soğukken bunu. Sonra kazanın altını açıyoruz ateşini. Yavaş yavaş pişmeye başlıyor. Önce bu suyunu salar.
Sonra suyunu çeker. Ondan sonra irmik ilave ederiz biraz içine. Göz kararı, öyle çok değil. yüz gram, yüz elli gram kilo bazında yaklaşık. Ondan sonra onu da güzelce karıştırmaya başlarız. O piştikçe koyun sütünün yağı üstüne çıkar.
Özleşir.
Özleşir. Kepçeyi bastırdığı zaman yağ toplanır. Yağ ilave edilmez mesela bu tatlının orijinal tarifinde.
Sonra?
Sonra e işte pişmesini de e, anlarız, biz anlarız. Tabii siz de deneyerek yapabilirsiniz. Neden olmasın? Sonra üstüne toz şeker ilave edilir.
Aman bu iş zor işmiş valla.
En iyisi uğraşmayın.
Uğraşmak lazım.
Gelin bizden alın.
Aynen.
Biz gönderiyoruz zaten bütün Türkiye'ye.
<laughs> Aynen, hiç peynir e, helvasıyla uğraşmaya gerek yok. Fatih abi bulup Ezine'den almak lazım. Peki Fatih abi, bu hoşmerimde farkı ne?
Balıkesir'de yapılan höşmerim.
Evet.
Ee, onlar telemenin suyunu almadan kazana atarlar. O da iki günün sonunda kenarlarından yeşil yeşil su yapar. Hani höşmerim sulanır ya bekledikten sonra.
Hmm, evet.
O su başta alınmayan peynirin suyudur.
Var.
Tad olarak, kıvam olarak, lezzet olarak fark eder. O, o bölgenin lezzetidir. Oranın halkı o damak tadına alışmıştır. Biraz da alışkanlıkla alakalı.
Ha.
Ama bizde teknik olarak daha az şeker ve daha fazla peynir var. Onun için peynir helvası diye geçiyor.
Peki sen bu helvayı hanımına öğrettin mi abi?
Yok, daha tam öğrenemedi. Yaptı bir iki de denememiz oldu ama hanım benim Bursa'dan geldi.
Aa, olsun.
Ama artık o da buralı sayılır. Dediğim gibi yani bakalım, ustalık ayrı bir şey ama.
Her gün yanında öğrenmesi lazım. Buraya gelmiyor mu?
Yani yapmak ayrı, ustalık ayrı bir şey.
Aa, sen yengeyi gömdün vallahi. Ben olsam seni bu akşam eve almam. <laughs>
Ama o da öğrenir.
Niye öğretmiyorsun o zaman, sen iyi bir usta değilsin.
Neden olmasın? Ben öğretmiyor değilim. O da biraz heves etmesi lazım. O daha teknik konularla uğraşır bizde.
Ne yapsın? Teknik konu ne demek yani?
Ya diğer işlerle, restoranla ilgili yardımcı işlerle.
Ha, muhasebeye bakıyor, parayla ilgileniyor aynen.
Hı. Gibi gibi gibi. Aslında hanımlar biraz daha uzak kalması işletmenin sağlığı açısından daha verimli oluyor teknik olarak.
Niye abi?
Öyledir genel olarak.
Boş ver ya, kadın da haklı. Ne yapacak? Alıyor, muhasebeye bakıyor, parayı alıyor, gidiyor harcıyor. Çalışsın.
<laughs>
<laughs> Fatih çalışsın.
Hepimiz çalışıyoruz dediğimiz gibi.
<laughs> Aynen. Sen bu durumdan memnun musun peki abi?
Memnunum memnunum çok memnunum. Evet.
Yani istemez misin girsin şöyle peynir helvasını sen gibi çıkarıversin?
Yok, İstemem.
Niye?
Gerek yok. Biz zaten yoruluyoruz. Yoğun bir iş. Ateşin başında saatlerce bunu yapmak kolay iş değil.
Hmm.
Yani o yorulmasın. Biz yapıyoruz nasıl olsa. Kıyamam.
Ay. Peki evde işler nasıl yürüyor?
Evde evdeki bütün işler onda. Çocuklar da onda.
Evde helva yapıyor musun sen?
Yok. Ev ortamında bu tatlıyı bu hale getirebilmek kolay değil. Hani az önce tarifini verdik gerçi ama ev ortamında biraz daha sıkıntılı.
Hı hı.
Çünkü çok fazla bulaşık çıkıyor. Çok fazla uğraşıyorsunuz. Yani peynirle uğraşıyorsunuz. Bu kalıntısı kokar. Süt işliyorsunuz. Kolay değil yani.
Peki çırak yetiştiriyor musun abi?
Çırak yetiştirmeye çalışıyorlar ama çırak yok şu an piyasada.
Aa, sen öğretmeye kalk.
Çırak yok. Evet.
Öğretmek istiyorsun.
Hı hı hı. Hı.
Meslek sahibi etmek istiyorsun.
Aynen öyle, evet.
Ama çırak yok.
Çırak yok. Eğitim sisteminin değişmesinden dolayı diyelim. Piyasada çırak yok. yirmi yaşından sonra da bir kişiye aynı ustalığı öğretmek daha zor.
Yani buraya bir çırağın kaç yaşında gelmesi lazım?
İşte babam on iki yaşında başlamış. altmış yıldır bu iş yapıyor.
Abi tamam, bir tane çırak geldi, iki sene içerisinde öğrendi.
O he, tabii ki heves ederse altı ayda da öğrenir.
Tamam, şuraya gitti, dükkan açtı, ne yapacaksın?
O biz rakiplik yok. Herkes kendi ekmeğinde. Ondan dolayı bir sıkıntımız yok. Hep destek de oluruz zaten. Tabii ki.
Ya ay Fatih abi sen iyi bir insansın ya vallahi.
Teşekkür ederim.
Oğlun var mı?
Var.
Onlara öğretiyor musun?
Daha başlamadık. Seneye sınava girecek. Ona hazırlanıyor.
Kaç yaşında?
on iki.
Tam zamanlıymış işte.
İşte bu yaz, bu yaz benimle.
Zaman geçerse olmaz.
Bu yaz benimle. Bu bizim kendi işimiz dediğim gibi. Aile işi, ana kalemiz. Bundan aldığımız, bizim yaparken aldığımız zevk başka bir yerde sekiz beş mesaiye göre çok daha farklı. Ben beyaz yaka bir kariyer oluşturduk. Ama şu an çalışarak aldığım zevk bundan çok daha farklı. Sizin gibi gelen misafirlerimize ürünümüzü anlatıyoruz, tattırıyoruz. Geri dönüşü anında yaşıyoruz zaten.
Hı hı.
Bundan dolayı biz daha fazla zevk alıyoruz bundan da.
O zaman sen oğluna hiç geç kalma abi.
Tabii ki.
Acilen öğretmen lazım. Peki bunlardan hangisi geleneksel?
Bu fırınlanmamış olanı. Fırınlanmış modası yaklaşık kırk beş elli yıl öncesine dayanıyor. Hani onlar da denemiş. Biraz karamelize olsun, nasıl bir tat ortaya çıkacak diye. Mesela Çanakkale'de de peynir helvası yapılır. En çok fırınlanmış tüketilir orada. Biz ona farklı bir, bir şey ilave ettik. Ceviz ilave ettik.
Hı hı.
İçine ceviz ilave ediyoruz. Üstüne de serpiyoruz. Fırına girip çıktığı zaman böyle daha baklavamsı cevizden dolayı. Ama peynir helvasından da, da bütün lezzetini almış. Farklı bir ürün ortaya çıkıyor.
Peki senin müdavimlerin var mı?
Olmaz mı? Kargo ile Türkiye'nin her yerine ürün gönderiyoruz.
Ya.
Arıyorlar işte akrabalarımız gelecek, arkadaşlarımız gelecek, bize yok ya.
Hastalarım var yani ha? Ah canlarım. Bu tatlı ilk çobanlara hazırlanmış. E bu çobanlar da tabii ki ağzın tadını biliyorlar. Her şeyin doğalını, güzelini onlar dağda bayırda yiyorlar zaten. E bunu söylemeye, tatmaya da bence gerek yok. Bu kadar meşhur olduğuna göre dünyanın en güzel tatlarından biridir eminim. Hadi o zaman afiyet bal şeker olsun. Gel gel. Peynir helvasına gel. Ezine'ye gel. Çanakkale'ye gel.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.